Sevgili dostlar merhaba. Rabbimin selamı, rahmeti, bereketi hayatınızın her anını kuşatsın. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere daha da iyi olacağınız muazzam bir sohbet hazırladım inşallah. Okuyan herkesin Allah'ın izniyle istifade ettiği, Rabbimizin mübarek rahmetiyle, sonsuz inayetiyle bütün duaların kabulüne vesile olan, bütün dileklerin hacetine vesile olan, sadece bir kere yapsan, inanarak, samimiyetle, temiz bir itikat üzere bir defa bile yapsan Allah'ın izniyle kalbinden geçirdiğin duan, dileğin, hacetin, niyetin neyse hepsi olur, dünya ayağına gelir. Muazzam bir dua öğreteceğim size. Bu tesbihat bir dua ve bir tesbih söyleyeceğim size bir formül olarak. İnşallah bunu yapana kırk gün geçmez ha. kırk gün geçmez diyor dua kaynaklarında, kitaplarında. kırk gün geçmeden dünyanın imkanları Allah'ın izniyle gelir. Dünyanın imkanları sizi bulur hocam. Şaşırırsın, inanamazsın yani. Aklın hafsalan almaz. Vakti var duanın, okuma vakti var. Okunacak dua da güzel. Üç satırcık bir şey. Hepinizin okuyabileceği bir duadır. Ben e, duayı yorumlar kısmına yönetmenim sabitlesin inşallah. Oradan da alabilsin kardeşlerimiz. Ama nasıl okuyacaksınız? Onu anlatacağım size. Beni dikkatle dinlemeniz lazım kardeşlerim. kırk gün sürmeden, belki bir gün, belki üç gün, belki beş gün, belki on gün, bilmiyorum. Benim elimde sihirli anahtar yok, sihirli değnek yok. O sizin kalbinizdeki samimiyete göre. Verecek olan Rabbimdir. Senin nasibindir bir günde olur, senin nasibindir kırk günde olur. Ama hocam dua çok büyük bir dua. Dua çok büyük bir dua. Muazzam. Hemen videomuzu beğenelim, kanalımıza abone olalım. Ben de size bu formülü, bu manevi reçeteyi inşallah anlatmış olayım sevgili kardeşlerim, değerli dostlarım. Evet, bu duayı okuyanlar sabah namazının vakti, takvimde imsak yazar. İmsak. İmsak vaktinde bu dua başlar vakti, okuma vakti. Güneş doğuncaya kadar. Güneşle beraber kerahat vakti giriyor zaten. Kerahat vakti girdikten sonra, yani güneş, takvimde güneş saati var ya, güneş doğduktan sonra artık tesiri de kalkar kardeşlerim.
Sen borcun vardır, borca sıkıştın, onun için oku. Bol rızık, bereket istiyorsun, onun için oku. Evladının itaatkar olmasını istiyorsun, onun için oku. Yuvan yıkılmak üzere, onun için oku. Eşin evi terk etti, geri dönmesini istiyorsun, onun için oku. Ayrılmak üzere eşler, birleşmesi için efendim okuyalım. Okuyalım, muazzam bir şey. Kötü huyu var, kötü ahlakı var eşinizin veya evladınızın. Kötü bir alışkanlığı var, bir harama, bir yanlışa bulaştı, Allah muhafaza. Kurtulmasını istiyorsunuz, onun için okuyabiliriz. Harika bir şey ya. Çok güzel bir dua bu. Hepinizin mutlaka arkadaşlar ben istifade etmesini e, temenni ederim, dilerim yani. Gerçekten birisi bu duadan istifade etsin. Ben kendi dileğim kabul olmuş gibi sevinirim yani. Kendi hayalim gerçek olmuş gibi mutlu olurum. Gerçek söylüyorum. Burada kardeşlerim üç satır bir dua söyleyeceğim şimdi hazırsanız. Sonra da tevbe istiğfar. İstiğfar zaten istiğfara devam edene ummadık yerlerden rızıklar gelir buyurdu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Tevbe istiğfar. Estağfirullah, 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 estağfirullah. Evet. Bir de arkadaşlar bu duayı okurken sabah namazına kalktık, namazımızı kıldık. Bu duayla da meşgul olunca sabah namazından sonra orada tam rızıkların tabii dağıtıldığı vakit değil mi? Rızıkların taksim edildiği vakit değerli kardeşler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün e, sabah namazını kıldı. Mescitten çıktı, Hane-i Saadet'e giderken orada Hazreti Ali'nin, Fatıma annemizin evinin önünden geçiyor, kapısının önünden. Baktı ki Hazreti Fatıma annemiz uyuyor. Kızını Fatıma annemize, kızım dedi, kalk. Kalk dedi, Allah Teala'nın rızıkları dağıttığı vakitteyiz, uyuma dedi. Uyanık dur, rızkını al. İnşallah. O vakit çok önemli. Büyüklerimiz sabah namazından sonra bir odaların camlarını açar, mutfağın camını açar, bir evi havalandırır. Çok güzel bir böyle pozitif bir enerji olur. Evdeki o ağırlığı, basıklığı, kötü enerjiyi alır götürür Allah Teala'nın izniyle. Ve rızkı artar, bol bereketli olur kardeşler. Şu duayı da okuyanın kırk gün geçmeden Allah'ın izniyle dünyanın bütün imkanları topluca ona ulaşır. İbn-i Ayyad rahmetullahi aleyh o naklediyor. Evliya-i kiram, Allah dostları, alimler bunu hep okumuşlar. Zenginlik talebi için okumuşlar mesela. Dualarının kabulü için okumuşlar. İmsakla sabah namazı arası, yani güneş doğana kadar o arada istediğim bir vakitte okuyabilirsiniz değerli kardeşler. Bazı zikirleri hadisi şeriflerden toplamışlar. İnşallah. Okunacak duayı söylüyorum. Subhanallahil azimi ve bihamdi.
Subhane men Subhane men yemunnu ve la yumannu aleyh. Subhane men yuciru ve la yucaru aleyh. Subhane men yubra'u minel havli vel kuvveti ileyh. Subhane men tesbihu minnetun minhu ala men i'temede aleyh. Subhane men yusebbihu kullu şeyin bihamdih. Subhaneke la ilahe illa ente ya men yusebbihu lehul cemi' Lehul cemi'u tedarakni bi'afvike fe inni cezû'. O büyük Allah'ı tesbih eder ve ona hamd ederim. Yaptığı iyilikleri sayan fakat kendisine hiçbir iyilik sayılamayan zatı tesbih ederim. Dilediğini kurtaran fakat kendisinden kimse kurtarılamayan zatı tesbih ederim. Allah'ın yardımı olmadan hiçbir şeye güç yetmez. Ya gördün mü? Güç ve kuvvet vehmetmekten beri olunup ancak kendisine iltica edilen zatı bütün noksanlıklardan tesbih ederim. Ancak kendisine itimat eden kimselerin yüce zatını tesbih etmeleri yine onun kendilerine bir lütfu olan zatı tesbih ederim. Her şeyin kendisine hamd ile tesbihte bulunduğu zatı tesbih ederim. Seni tesbih ederim, senden başka hiçbir ilah yoktur. Ey her şeyin kendisini tesbih ettiği zat, bana affınla yetiş. Şüphesiz ben maddi ve manevi sıkıntılarımdan dolayı çok dertliyim. Bu duayı okuyorsunuz, ondan sonra yüz defa estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. İstiğfar okuyorsunuz. Ama istiğfar okurken Ya Rabbi günahlarım çok. Ya Rabbi ben pişmanım. Ya Rabbi günahlarımın çokluğu belki dualarımın kabulünü engelliyor. Ya Rabbi hatalar ettim, dualarım kabul olmuyor. Sen beni bağışla Ya Rabbi. Bu ruh haliyle estağfirullah deyin. kırk gün geçmeden dilekler kabul olur, dualar kabul olur. Allah'ın izniyle kardeşlerim. Ya satamadığın bir mal varsa onun için olur. Hemen satılacağı beyan ediliyor. İstiğfar eden herkese hiç ummadığı yerden rızık gelir. Allah Teala sabahları o işrak namazına kadar olan zaman diliminde rızıkları dağıttığı beyan ediliyor ya. Bir insan sabah namazını vaktinde kılacak. Ondan sonra eğer o vakit esnasında uykuda olursa Allah Teala rızkını bıçak gibi keser yani. Anladın mı?
Bu duayı da güzel güzel okuyalım değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu bütün dua ve dileklerinizi, niyetlerinizi kabul eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Efendim sohbetimi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir sohbette bir daha buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.